Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Ben iyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Evet, 5 ve 6 Mayıs nedir? Hıdırellez kutlamaları yapıyoruz. Hıdırellez bütün dünya ülkelerinin, birçok ülkede daha doğrusu kutlanıyor. Baharın gelişi ve tabii ki Hızır'ın kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş değil mi? Bugün benim için gerçekten çok önemli. Kaçırmanızı hiç tavsiye etmem. Mutlaka verdiğim bilgileri atlamadan, bakın atlamadan, yani şu 10 dakikalık 15 dakikalık bir videoyu bile izleyemiyorsanız zaten hiç yapmayın. Hayatta dinlemeyi başaramayan, sabırlı olmayan bir insan hiçbir işte başarılı olamaz. Bu eğer hayatta bir şeyleri başaramıyorsanız bu sizinle alakalı bir durumdur. Atlayınca elinizde ne geçiyor ki? Alın çayınızı kahvenizi elinize. Şöyle bir bakın, bir dinleyin. En ufak bir yerde kaçırdığınız mutlaka bir yer vardır. Sonra izlemediğiniz için de tam olarak başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bütün videolarımda bunu yapmaya gayret gösterin. Ya hiç izlemeyin. Bakın benlik bir şey yok. Atlasanız olur. Benim bir problem yok. Ben sizler için söylüyorum. Benim bugün burada bütün o güzel enerjilerim, yoğun enerjilerim, baştan sona kadar izleyenlere, beğeni yapanlara, bu arada ben konuşurken siz beğeni tuşlarına basın ki tüm herkes faydalansın. Çok önemli ve güzel bir bilgi. Ve özellikle de sevdiklerimizle paylaşarak lütfen bu güzelliği sevdiklerimizle yararlansın. Özellikle de videomuzu paylaşan herkese benden bol bol enerjiler, bol bol enerjiler. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yararlanmanızı istiyorum. Bakın şimdi bu tarihler çok önemli biliyorsunuz. Her yıl yapıyoruz. Her yılda geleneksel olarak söylediğim gibi kültürel hale gelmiş ve birçok ülkede biliniyor ve kutlanıyor. Bakın yazdan önceki ilk böyle sıcakların, böyle güzelliklerin geldiği bir dönem. Özellikle de kul sıkışmayınca şöyle bir söz vardır. Hızır yetişmez derler. Bugün Hızır'ın böyle bizler için gelip ne yazmış, ne istemiş, ne yapıyor deyip böyle güzel dileklerimizin kabulünün çok yüksek olduğu güzel, önemli bir tarih. O yüzden baştan sona kadar mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve daha sonra da alt alta alt alta 10 tane benim bugün dilediğim her şey kabul olacak paylaş, bugün dilediğim her şey kabul olacak paylaş diyerek enerjileri şöyle çoğaltarak da yapacağınız her şeyde başarı elde edeceğinize inanıyorum. Nedir? Enerjilerin, bakın hangi ritüeli yaparsak yapalım, enerjilerimizi o noktaya doğru veremezsek, odaklanamazsak, yoğunlaşamazsak hiçbir zaman olmayacağını söyledim bir kere arkadaşlar. O yüzden de lütfen odaklanarak. Evet, katıldan bizlere destek veren Arkadaşlarım, size her gece dua ediyorum. Her gece dua ediyorum. İnanın her gece enerjilerimi tek tek isimleri görüyorum orada. Bu dünyada böyle bir günde de özellikle söylüyorum. Bu dünyada ne istiyorsanız, ne arzu ediyorsanız, hakkınızda hayırlı olanlar ama bazen hayırsız bir şey de isteyebiliyoruz. Onlar olmasın. Ne kadar isteseniz de siz bilemiyorsunuzdur belki. Ama hakkınızda hayırlı olan her şey katıldan bize destek veren insanlara gitsin inşallah. Benim bu güzel ve yoğun enerjim sizlere olsun arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Bugün gördük. Yarın görebiliriz. Bu iki gün çok önemli. 5 ve 6 Mayıs çok önemli. O yüzden bu videoyu baştan sona kadar izledikten sonra hemen camı kapıyı bir açıyoruz. Bütün camları açıyorsunuz. Bütün evin camları açıyorsunuz ve şu enerjiye yükleniyorsunuz. Hızır Aleyhisselam'ın içeri girmesine, bolluğa, berekete, şansımın, kısmetimin açılmasına yardım etmesi için diyerek kapıları açın. Bu sözü söyleyerek kapıları açın. Bütün kapıları, pencereleri açın. Şöyle içeriye o böyle bir girsin. Mükemmel olacak. Şimdi şöyle atmosferi bir değiştirin. Şöyle bir girsin içeriye. Ferahlık olsun. Evet, arkasından da eğer bakın birkaç tane ritüel vereceğim. Hayatınızın birçok bölümü için bu tarih çok önemliydi çünkü. Evinizde bolluğun, bereketin olması için birinci ritüelimiz biraz pirinç bir tabağın içine, biraz bulgur, buğday, şeker, tuz, bunları şöyle açıkta nohut, fasulye, bunları şöyle bir kabın içerisine koyuyoruz. Bu gece görenler bu gece, yarın görecek olanlar da yarın gece böyle açıkta bir gece bekletiyoruz. Bunların hepsini beklettikten sonra şöyle güzel bir kese yapıyoruz. Mor bir kese yapalım. Mor olsun rengi. Bir kumaşla bir şöyle kese yapın. O kesenin içine koyun. Bir güzel şekiller yapın. Mutfağınıza asın. Bir yıl boyunca gelecek yılki Hıdrellez'e kadar orada asılı kalsın. Bakın evinizdeki bolluğun, bereketin nasıl çoğaldığını göreceksiniz. Çünkü Hızır böyle güzellikler dağıtacak. İstek ve dileklerimizin yerine getirilecek ve çok muhteşem bir gün. Bu evimizin içinin bolluk ve bereketi içindi. Gül suyu bugün mutlaka şöyle bir tane kavanoz, çok özür, sürahiye ya da pet şişenin içine tüm ailenin içebileceği tam 7 damla gül suyu damlatın arkadaşlar. Bugün eğer yoksa yarın mutlaka gül suyu almaya gayret gösterin. 7 damla gül suyu dökün. Hızır Aleyhisselam bizlere, çünkü gülün enerjisi çok güzeldir. İçimizdeki tüm kötü enerjinin gitmesine ve bizim bundan sonraki hayatımızda yaşayacaklarımızın bu gül kadar ferah ve güzel geçmesine ve olmasına diyerek niyet edin ve o suyu tüm ev halkına içirin. Böyle bir besmenizi çekin ve tüm ev halkı o suyu hepsi içsinler. Evet, ikincisi de bu.
Daha sonra istek ve dileklerimizin, arzularımızın kabulü için ben her yıl çizerek yapıyorum. Mesela bir kağıt alın elinizde, boş bir kağıt, çizgili çizgisi fark etmez. Kırmızı kalem, mavi o da fark etmez. Kırmızı olursa mühürdür, o çok daha iyi. Orada ne istiyorsanız, mesela evlenmek istiyorum. Hızır Aleyhisselam bana hayırlı bir eş nasip et yazın veya bunlar çizilerek evi arabayı çizin. O çizimi konusunu anlatacağım bir saniye. Eğer hayatınızda biri varsa şu kelimeyi kullanmadan asla söylemeyin. Olmayanlar hiç üzülmesin ya. Hayır değildir. Ritüel yapıyorum da olmuyor diyorsunuz ya. Olmuyorsa vardır onda bir hayır. Olmadığı için vardır bir hayır. Siz zorlarsanız belaya çatarsınız sakın. Hayrı ekleyeceksiniz başına. Hakkımda hayırlı ise şu an hayatımdaki insanla hayatımı birleştireyim. Hızır Aleyhisselam'dan yardım talep ediyorum yazın. Ne istiyorsanız, borçlarımın bitmesini istiyorum. Bolluk bereketin üzerime doğru gelmesini istiyorum. Bolluk bereket içinde yaşamak istiyorum. Kağıda bunların içine hepsini yazın, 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 yazın. Bu birinci kağıdınız. Şöyle hani ben size tavsiyem, ben böyle bir tane yazıyorum. Bir tane de araba isteyenler araba şekli çizin. Ev isteyenler nasıl bir ev istiyorsunuz? Villa mı istiyorsunuz? Böyle geniş geniş bir ev mi istiyorsunuz? Hayallerinizi yüksek tutun. İstemekten ve korkmayın. Çünkü siz Rabbinizden talep ediyorsunuz. Hızır Aleyhisselam da sizlere aracılık edecek ve Rabbinize sizden daha hızlı ulaştıracak. O yüzden ev çizin, araba çizin, aşk çizin, şöyle güzel bir kalp çizin. Ne istiyorsanız, hayal ettiğiniz ne varsa o iki kağıdı da bakın arkadaşlar, birine yazdınız, birine çizdiniz. Şöyle yazarken de çizerken de odaklana odaklana, imgeleye imgeleye böyle tam oraya enerjinizi vere vere yapın. Sonra bir tane de kurdele ihtiyacımız var. Bakın kurdele, eğer evinizde acil oldu, kurdele yoksa, bugün görenler bugün yapacağım ama kurdelem yok dediğinizde, şu kırmızı bir bez varsa elinizde, kurdele şeklinde şu şekilde, hani kurdele şu şeyde biliyorsunuz. Bu şekilde şöyle kesin, kurdele yapın, kırmızı olsun yeter ki bir bez parçanız varsa bu kağıtları güzelce bakın, bunlar kalacak. Bugün yapanlar, yarın yapanlar iki de kalacak. Birine yazdınız, birine çizdiniz. Kırmızı kurdeleyi alabilenler yarın alsınlar, alamayanlar. Peki ertesi gün, bugün yapanlar yarın, yarın yapanlar da bir ertesi gün. O bir gün bekleyecek, evinizde bekleyecek. Daha sonra bu kağıtları 7'ye katlayın. Böyle isteğinizi, arzunuzu Rabbimden, orada yazılanları böyle coşkuyla söyleye söyleye tekrar Rabbinizden ve Hızır Aleyhisselam'dan talep ederek böyle isteyin ve onları bir gül ağacı olacak arkadaşlar. Bakın gül ağacı. Eğer dışarıda bir gül ağacı bulamıyor iseniz eğer evinizde çiçek açan çiçeğiniz varsa o çiçeğin dibine kurdeleyle bakın o kağıdı böyle kurdeleyle sarıp gül ağacının kenarına ağacı takıyorsunuz arkadaşlar. Veya evinizdeki bir çiçeğin dibine gömmüyorsunuz bakın. Bağlıyorsunuz, bırakıyorsunuz öyle. O şekilde bırakıyorsunuz ve şuna çok dikkat edin. Bir tane bozuk parayı da hemen onun dibine elinizi böyle hafiften açın ve gömün. Orada kalsın. Evinizde yapacaklar yine evdeki çiçeğin dibine gömsünler. Dışarıya gül ağacının dibine olacak, koyacak olanlar da yine bir bozuk parayı mutlaka oraya gömün. Bakın nasıl bir yıl boyunca böyle bollaşacak. Bugün mutlaka yine cüzdanlarınızı açık bırakın. İçine bozuk para olsun ama bakın. İçinde bozuk para koyun cüzdanınızın. Cüzdanınızı açık bırakın. Cüzdanınız açık kalsın. O bolluk bereketi verecek böyle. Cüzdanınız bir gece açık kalsın. Bugün de görenler, yarın da görenler cüzdanınızı açık bırakın. Bugün evinizde mutlaka ama mutlaka buğdayla alakalı bir şeyler yapın. Mayayla alakalı bir şey. Mesela bir mayalı bir pişiler falan vardır. Mayalı çörekler. Onlardan yapın. Ev halkına ve komşularınıza verin. Bugün mutlaka ne bileyim bir yardım yapın. Hiçbir şey bulamıyorsanız evinizdeki yemeklerden şöyle toparlayın. Biraz da su kapları ayarlayın. Sokak hayvanlarına bol bol yemek verin. Yardıma eğer verme gücünüz varsa bugün veya yarın bu iki günü çok iyi değerlendirin. Sadaka verin. Sadaka kazayı belayı önler ve evinizdeki ve cüzdanınızdaki bereketi artırır. Lütfen mutlaka sadaka vermeyi ihmal etmeyin. Bugün aile içinde otururken ve yarın bu iki gün asla dedikodudan uzak durun. Çünkü bugün ağzımızdan çıkan her şey gerçeğe dönüşeceği için birinin dedikodusunu yaparken aslında siz onu kendinize buraya bilinçaltına yerleştirmiş oluyorsunuz. Bugün ve yarın dedikodudan asla uzak durun. Hiç kimse hakkında kötü konuşmayın. Hep güzelliklerle konuşun. Bakın aile olarak bugün bekarsanız annenizle, babanızla, kardeşlerinizle bugün sürekli akşam özellikle hiçbir yere çıkmayın. Sohbet, muhabbetler edin. Evliyseniz eşinizle ve çocuklarınızla bir arada böyle sohbet ve muhabbet ederek geçirmeye çalışın. Çok önemli çünkü bir yıl boyunca bu güzelliği yaşamış olacaksınız. Bunlara çok ama çok dikkat edin. Dilerim ki hayatta her şey ama her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Ne varsa, ne arzu ediyorsanız Hızır Aleyhisselam aracı olsun sizlere ve o güzellikleri sizlere mutlaka yaşatsın. Sanırım hepsini söyledim. Gül suyunu unutmayın. Bozuk parayı koymayı unutmayın. Ritüeller inanın gerçekten çok faydalı. Ben yıllarca çok ritüel yaptım ve çok da büyük faydalarını gördüm. Birçoğunuz da biliyorsunuz cüzdan bereketle çok büyük faydalar gördünüz. Daha da büyük faydalar göreceğinizden de eminim. Bu özel ve güzel günlere kaçırmayın. Bildirim tuşu tüm olana tıklayın ki bizden gelen o güzel haberleri alın. Bu özel ve güzel günleri kaçırmayın. Aşk, para, sağlık sizlerle, her şey sizlerle olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.